Evet sevgili Kozlular, saygıdeğer Çınar Medya takipçileri, seçimin son virajına girdik. Biz Çınar Medya olarak bütün kesimlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Bugünkü konuğumuz da Kozlu'nun genç iş adamı ve AK Parti Kozlu Belediye Meclis Üyesi adayı Sayın Özgür Kuru. Öncelikle hoş, hoş geldiniz Sayın Özgür Kuru.
Teşekkür ederim. Evet.
Evet, genç yaşınıza rağmen siyasete girdiniz. Siyasete nasıl girdiniz? Hedefleriniz nelerdir?
Öncelikle tüm takipçilerimize hayırlı günler diliyorum. Ramazan ayımız hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin.
Ee, biz kendim siyasetçi bir ailenin çocuğuyum. Kendimizi bildik bileli bu siyasetin içindeyiz. Tabii aktif siyasete yetki ilk defa istiyoruz. Arkadaşlarımız da bize, kardeşlerimiz olsun, büyüklerimiz olsun, işte gir bu yola, bu yolda olman lazım diyerek arkadaşlarımız işte bizim sesimiz ol diyerekten bu yola girdik. Güzel de tepkiler aldık. Yani bu kadar geri dönüşümün bu kadar güzel olacağını açıkçası ummuyordum. Ama şunu hissettirdi bize, e, omuzlarımızdaki yük çok ağırmış. Bizim e, kendimize getirdi, böyle bir silkelendik yani. İnşallah güzel hizmetler sunmak için yetki isteyeceğiz Ali abi.
İnşallah. Şimdi, e, şimdi bir gerçekler var Kozlu'da. E, Kozlu'nun ilk önce e, geçmişte yaşandı. Belediye çalışanları maaş alamadığı zaman siz de bir esnafsınız.
Evet.
Kozlu'nun ekonomik yapısı darmadağın oldu. Çünkü Kozlu'nun başka geliri yok. Bir Kozlu Belediyesi, bir de inşaat sektörü var. Şimdi seçimlere giriyoruz. İster istemez e, kırgınlıklar var. Kişisel e, küslükler var. Yani bunun beş dakikalık kızgınlıkla vereceğiniz karar bir Kozlu'nun beş yılını etkileyecek. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi e, on, önceki dönemlerde e, biz o dönem Kilim'de yaşıyorduk yani. Yani bu şeyleri pek o dönem pek tatmadım ama anlatılanlar, büyüklerimizden gördüklerimiz, Allah o süreci bize bir daha yaşatmasın.
Amin.
Yani e, bugün bir belediye çalışanı demek bir T T K, mesela can damarı diyoruz ama bugün Kozlu Belediyesi demek de Kozlu'nun can damarı olmuş hale geldi ekonomi olarak. E biz de yirmi dört saat dükkan çalıştırıyoruz. Ekonominin e, gecesini, gündüzünü ayrı bir potansiyelinin farkını, farkındayız. İktidarın nimetlerinden faydalanmak lazım. E, hizmet olsun, ekonomi olsun, hizmeti bir şekilde getirirsin ama ekonomiyi mecbur yani Toparlamamız lazım. Hani
Kadro tecrübesi gerekiyor.
kardı, kesin tecrübe olması lazım ya. E bizim de tecrübeli zaten abi efsanemiz var. Ali Bektaş gibi bir efsane var burada. Bir gerçeğimiz var. Yani bu e, göz ardı edilemez. E bizim de bizim işimiz çok kolay aslında ya. Ali Bektaş gibi bir liderimiz var. Önümüze önümüzde yürüyor. Biz arkasından sadece yürüyeceğiz.
Ya sokağın sesi olur.
Sokağın sesi. Abi şu şöyleymiş. Baş, yani biz bir de öyle bir şey ki e, başkanım diyemiyoruz. Abi diyoruz. Çünkü hep abilik yapmış. Abi şu şöyle sorun var. Abi böyle sorun var. O da Allah razı olsun. Bu zamana kadar elinden geleni yaptı. E bundan sonraki süreçte de daha güzel işler olacağını düşünüyoruz. Bir, bir önceki dönemde abilerimiz yaptı. Allah razı olsun. Eksiği fazlası onları tartışmıyoruz. Elinden geleni herkes yaptı. Bu dönemde inşallah Allah bize nasip eder.
Peki Özgür, Sayın Özgür Kuru, Kozlulara genç bir siyasetçi olarak hem de esnaf olarak zaten ekonomi sorusunu sormamın sebebi e, öncelikle bir esnafsınız.
Evet.
Yani bir işletme işletiyorsunuz, orada çalışanlarınız var, orada bir döngü olduğu için ben sordum bunu. Çünkü Kozlu'nun gerçekten bir gerçeği var. Yani Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nun maalesef ekonomik olarak Kozlu'ya pek bir faydası yok. Çünkü pasolu sistem ve servisle geliyorlar. Ee, önümüzdeki süreçte bunu da dikkate çekeceğiz. Eğer Kozlu'da ekmek kazanıyorsan Kozlu'da ikamet etme, yani bunu daha önce de dile getirmiştik.
Dile getir.
Bunu daha çok seslendirerek dile getirmemiz gerekiyor. Biz dışarıdaki e, mesela Devrek'ten, Çaycuma'dan, Ereğli'den gelen arkadaşlarımıza da karşı değiliz. Ama Ereğli'deki arkadaşımız nerede çalışması gerekiyor? Armutçuk'ta.
Armutçuk.
İşte Devrek'teki arkadaşlarımız en yakın neresi? Üzülmez. Burada çalışsın. E, çünkü ekonominin olmadığı bir yerde, geçmişte bunu yaşadık, işçi atılmaları yaşadık, maaş verilmeme yaşadık, İnsanlar ailelerinden boşanmış, iki kişi intihar etmiş.
Evet.
Yani böyle bir ta, e, bir süreç yaşandı Kozlu'da. Evet, kolay bir ortamdan geçmiyoruz. Ama işte beş dakikalık kızgınlıkla Kozlu'nun beş yıllık geleceğine etki edersiniz. Bu da vebal altında kalınır diye ekonomiye girdim ben. E, öz...
Ali abi biz beş yıl diyoruz ama bu süreç Allah korusun aksi bir durum olursa o beş yıl seçim atmosferine kadar olan beş yıl. Bunun toparlanma süresi belki de on yıl, on beş yıl.
Doğru.
Böyle de bir gerçek var yani.
Doğru. Çünkü o bilgi birikimi yapılacak. Ankara'ya gideceğin yeri bileceksin. Gittiğin zaman koparıp geleceksin. Yani hiçbir şey bilmeyen. Yani kimse yanlış anlamasın. Bizim kimseden, kimsenin aleyhinde bir görüşümüz de yok. Biz gazeteci olarak, Kozlu'da yayın yapan, günlük yayın yapan gazeteci olarak biz bütün siyasetçilere eşit yaklaştık. Biz Biz AK Parti'de manşeti attık, Cumhuriyet Halk Partisi'nde manşeti attık, M H P'de manşeti attık, Yeniden Refah'da manşeti attık.
Hepsi bizim arkadaşımız abi.
Ee, biz Öncelikle bizim önceliğimiz Kozlu.
Kesinlikle.
Kozlular, işçi, esnaf. Bizim düşündüğümüz budur. Çünkü bu ortam eğer rahat sağlanırsa, bu döngü rahat sağlanırsa, işçi maaşını alırsa, esnaf kazanırsa, Kozlu ekonomik olarak güçlü olursa hepimiz güçlü oluruz.
Abi biz şimdi ödemelerimizi bile yani belediyenin personelin maaşı alacağı zamanı ayarlamışız. Diyoruz ki on ile on beş arası toptancılarımıza da biz de ödeme yaparken on ile on beş arası diyoruz. Niye? Bir belediye belediyeden yani personel maaş alacak, sokağa çıkacak.
Belediyeden geliyor.
E, iş, e, senin ekonomin iyiyse sokak mutlu, ev mutlu. Bu Kozlu'nun çevresine yayılan bir mutluluk oluyor. Yani önceliğimiz tabii ki ekonomi.
Evet, e, Kozlu Belediyesi mevcut yapısıyla e, nüfus bazlı baktığında Türkiye'nin en fazla sosyal aktivitesi olan, bunun içinde cenaze hizmetleri olsun, sağlık hizmetleri olsun, yardımlaşma. Ama bugün baktığınızda işte cenaze hizmetleri. Kozlu Belediyesi nasıl bir cenaze hizmeti veriyor?
Ali abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Vatandaşın duvarı olmuş, olmamış, er ya da geç bir şekilde olur. Düğün olmayan ev olur ama cenaze olmayan ev olmaz abi. Bugün bir cenaze kaldırmaya kalksak, Allah hepimize hayırlı ömür versin.
Amin.
elli bin lira, altmış bin lira. Var mı öyle bir imkanın abi?
Yok.
Bunun zamanı var mı? Yok.
Hayır.
Her şey. Yani hepsini geç. Bunda kim vesile olmuşsa, kim sürdürüyorsa Allah yüz bin kere razı olsun. Biz sos- biz de sosyal, yani biz de kendi açımdan konuşuyoruz. Biz de sosyal bir sosyaliz yani bu konularda. Cenazeye bir gidiyoruz. Pidesi gelmiş, belediye yollamış, şey yapmış, gelmiş, almış, kefenlemiş. Elini bile sürmüyorsun.
Mezarı kazılmış.
Mezarı kazılmış, defnetmiş. Yani kimsen olmasa seni mezara indiriyor, toprağını kendi atıyor. Böyle bir hizmet yok. Gerçekten bu göz ardı edilemez ya. Duvar, yol, bunlar bugün olmazsa yarın olur. Bir şekilde olur.
Ama cenaze gömülmek zorunda.
Kesinlikle abi. Yani ben gerçekten o konuda e, o konuda biraz da böyle biraz hem annem hem babamı kaybettiğim için biraz duygusalım yani tüm cümle müşterimize e, hakkını teslim etmek lazım.
Allah rahmet eylesin.
Dön öbür tarafa engelli vatandaşlara yapılan hizmetler, sosyal, sosyal hizmetler, Hikmet Müdürüm kendi bizim dükkanımızın yanında bir bürosu. O yapılan yardımlar, o giden şeyler. Ya bakıyorsun şimdi evlat annesini babasını taşımıyor sırtında. Adam sırtlamış onu hastaneye getiriyor.
Kucaklamış, işte oraya getiriyor, buraya getiriyor. Bundan güzel bir hizmet olabilir mi abi? Kucaklamış, tekerlekli sandalyesine getiriyor. Tekerlekli sandalye yol yok, yol yapılıyor. Bence bu konuda, yani sosyal belediyecilikte ben Kozlu'yu pek geçerim.
Ama bunlar anlatılmamış. Kamuoyunuzda tabii ki nasıl der, e, ibadetin gizlisi makbuldür ama bunu da kamuoyuna bazen yansıtacaksın. Yani bu işi hiç kamuoyuna yansıtmazlar.
Ali abi o konularda şey ya, re, sevmiyor yani o reklam şeylerini
Cenaze, evet, cenaze hizmetlerini ya düşünebiliyor musunuz? Bugün Kozlu'da, Kozlu'da kırk tane ailenin e, yaşanmayacak haldeki evleri son derece kırk tane çok ciddi e, bir yapı.
evler.
kırk ailenin evi sıfırdan yapılmış.
Kesinlikle.
Şimdi vatandaş eşyasına varana kadar, evet.
Eşyasına varasıya kadar.
Şimdi vatandaş geliyor, benim yolum bozuk, yapmadı, bir tepki. Ama bir bakıyorsunuz yaşlıyı evden alıp hastaneye getiriyorsun, tedavisini yaptırıyorsun, ilacını yapıyorsun, işte evini yaptırıyorsun, içine gıdası. Ya bu gerçekler anlatılması da gerekiyordu vatandaş.
Göz ardı edilmemesi lazım. Ya Ali abi e, başkanımız o konuda biraz şey ya, mütevazı. Yani en, benim en yakın çevremizde olanlar var mesela. Evi aynı o derece olanlar var. Ama başkanımız o konuda sakın diyor. Hani o sosyal medyaya olsun, haber hani haber kanallarına olsun o paylaş, paylaşımlarda bulundurtmuyor. E onu da biz vatandaşa biz anlatacağız. Bizim görevimiz de o meclis olacağız. Allah nasip ederse halkımız tabii teveccüh görürse onu da anlatmak bizim görevimiz Ali abi.
Evet, Kozlulara son bir çağrım var mı? Genç siyasetçi, genç bir iş adamı olarak son sözleri nelerdir?
Kozlular biliyorsun abi bize zaten bu zamana kadar hep sahip çıktı. Allah razı olsun yüz bin kere. En son bir toplantı yaptık evimizde. Bir çay sohbeti yapacağız dedik. Allah'a şükürler olsun. Duygulandık, konuşamadık orada.
Mitinge dönüştü.
<laughs> Mitinge dönüştü yani. Bizi onore ettiler. Her zaman da onore ediyorlar. Son bir çağrım, daha çok çağrım olacak da pazar günü için söyleyeyim. Başkanımıza, partimize, davamıza, bize sahip çıksınlar. Biz onları hiçbir zaman mağdur etmeyiz Allah'ın izniyle. Biz kendimize de güveniyoruz bu konuda.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bize bu şansı tanıdığınız için.
Teşekkür ederim. Evet, e, sevgili Kozlular, sevgili Çınar Medya takipçileri, bugünkü konuğumuz AK Parti Kozlu Belediye Meclis Üyesi adayı Sayın Özgür Kuru'ydu. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.